Doberman'ın neden tehlikeli olduğunu söyleyeceğim demiştim ve söylüyorum. Doberman aslında çok iyi bir köpektir. Yani karakter olsun, şey duruşuyla, şeyiyle çok iyi, heybetiyle çok daha böyle albenisi çok olan bir köpektir. Ama işte onu sürekli Doberman ırkı elde edebilmek için Doberman değildi de eskiden bir başka köpeği alıp alıp sürekli çiftleştirip çiftleştirip Doberman yapmışlar. En sonunda Doberman oluyor işte. Ve bu da biraz genetik bozukluk yaratıyor Doberman'da. Bu etkiliyor tabii ki. Sürekli başka ırklarla çiftleştir çiftleştir yani bozukluk oluşuyor. Ve zaman geçtikçe işte Doberman yaşlanıyor, bayağı yaşlanıyor, yani her köpek gibi yaşlanıyor, yaşlanıyor. Ondan sonra Doberman'da işte hastalık çıkıyor. Kronik diyebiliriz, genetik de diyebiliriz. İşte Alzheimer oluyor Doberman. Ne yazık ki Alzheimer oluyor. Unutkanlık başlıyor. Unutuyor, sahibini unutuyor. Nerede olduğunu unutuyor, nerede yattığını, her şeyi unutuyor yani. Ondan sonra işte tabii ki de saldırmak istemez herhalde. Sadece tanımadığı için sahibine saldırıyor işte, ısırıyor falan filan. Yani istediğinden değil de sadece unuttuğu için yapıyor bunu. Ve tabii ki de bunu size kimse söylemeyecek. Yani ha, bu bilgiyi kim neden söylesin değil mi? Böyle tehlikeli tam yaşlanınca şey olacak, Alzheimer olacak, unutacak sizi, ısıracak diye kimse söylemeyecek. Söylemez de. Çünkü bu Doberman artık bir ırk, dünya çapında çok yaygındır. Her yerde vardır. Sadece bunu söylemedikleri nedenleri işte Doberman'ı satamamak, kötü marketing olur diye. Yani hani eksik bu aslında, eksikliği bu köpeğin eksikliği, bu eksiği de söylemek istemezler çünkü tabii bu köpekleri artık çok satıyorlar. Satışı etkileyebilir diye kimse söylemez.